Necla dün çok güzeldi. Elbisesine bayıldım. Diktirdiniz mi?
Cem aldı galiba ama nereden bilmiyorum.
Allah mesut etsin. Tamamını erdirsin.
Geldiğinize o kadar memnun oldum ki.
Babanın hatırını kıramadık Fikret'cim. Ali Rıza Bey benim hem kardeşim hem abim sayılır. Hayırdır inşallah.
Alo?
Nehir yenge?
Ben Sedef.
Ha, merhaba Sedefciğim. Tahsin ben. Tahsin, Adapazarı'ndan.
Aa merhaba.
Kim?
Tahsin abi. Adapazarı'ndan.
Hayırdır inşallah.
Dur annemi veriyorum Tahsin abi. Hoşça kal. Görüşürüz.
Alo Tahsin. Nasılsın? Ben de iyiyim sağ ol. Annen nasıl? Ya hep öyle, hep öyle. Aa, burada mısın? Gerçekten mi? Neredesiniz? Atlayın gelin hemen. Nerede? Aa, buraya çok yakın. Ben bir taksiye hemen gel. Hemen hemen. Çok yakın.
Tahsin abi. Hani hanım ölmüştü ya.
Evet. Ha, aynı yakadayız.
Annem gitmişti cenazeye.
Ha, hatırladım.
Ha.
Leyla ile Necla da sizde kalmıştı.
Ya.
Hmm, evet.
Ha. Caner de mi yanında? Aa, nesi var?
Ne olmuş?
Aa, sorulur mu? Tabii bırakmam zaten. Hadi hemen gelin, bekliyorum. Tahsin, oğlanla İstanbul'a gelmişler. Haremdeymiş. Hadi sen git yeni çay demle. Domates salatalık falan da soy. Yoldan geliyorlar, karınları açtır.
Tamam.
Ah, bu benim Adapazarı'ndaki akrabam. Karısı ölmüştü.
Sedef hatırlattı.
Küçük oğlan hastaymış. Yarın erkenden sigortaya gideceklermiş. Sizde kalabilir miyiz diye soruyor. Sorulur mu dedim.
Geçmiş olsun. Ben kalkayım artık.
Nereye Fikret? Yeni geldin kızım.
Gideyim. Sizin de misafirleriniz gelecek.
Aa, misafir değil ayol, yabancı değil.
Olsun. Ama yardım edilecek bir şey varsa yapayım.
Yok anam, hallederiz. Yine gel Fikret'cim.
Bunu aldıkça geliyorum zaten. Başka gidecek yerim var mı?
Dur bakayım sana. Boyun mu uzadı senin?
Evet.
Canım çok tatlı.
<laughs> Bebekliğini bilirsin tabii sen, görmedin Caner'i.
Hasta mı oldun sen?
Geç Tahsin'cim, gel canım.
Kusura bakmayın Nehir yenge, böyle emrivaki oldu ama.
Aa, ne demek o? Bir daha duymayayım. Hadi otur sofraya.
Biz gelirken bir şeyler atıştırdık aslında.
Yiyeceksiniz. Oturun bakayım, kızarım ama.
Ben yemem.
Olmaz öyle şey. Benim böreğimden yemeden olmaz.
Hiç iştah yok yenge.
Annem açar onun iştahını.
Ne zamandır böyle. Adapazarı'nda doktora götürdüm ama başka tetkikler de istediler. Onun için kalktık geldik.
İyi yaptınız.
Randevu aldık gelmeden ya ama yine de sabah erkenden gitmek gerekiyormuş. İşimiz çabuk biterse yarına döneriz inşallah.
Aa, dur bakalım. Hemen dönmeyi düşünme. Hele bir iyice baksınlar çocuğa. Nesi var nesi yok bir anlaşılsın. Bir şey yoktur inşallah. Deniz'le Mehmet ne yapıyorlar?
Okula gidip geliyorlar. Hepsinin büyüğü Deniz diye ona çok iş düşüyor. Kardeşlerine o bakıyor neredeyse.
Hala sizde mi?
Bizde kalıyor. Ama söylene söylene.
Uyudu.
Aman iyi.
Çok tatlı bir çocuk. Çok sıcakkanlı. Bana sarılıp uyumak istedi.
Annesini çok özledi. Herkese kedi gibi sokuluyor böyle.
Canım, ana kuzusu daha o. Evlenmeyi düşünmüyor musun Tahsin? Bana düşmez ama çocuklar için. Onların bir anneye ihtiyacı var.
Öyle.
Ee, sen de gençsin daha. Hayat devam ediyor.
Yok. Kendim için değil ama çocuklar için düşünüyorum Nehir yenge. Doğru düzgün birini bulursam evlenirim.
Hayırlısı.
Yine ay doğuyor, yine günler uzak, uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak, dökülür yeni bir.